Sen de gel bana yaz bana yaz. Seviyorum ben seni anla biraz. İçimden bir ses bu nasıl bir an. Sözlerin var beni benden alan. Hayallerinle yattım geceler. Ağzımdan döküldü bir bir heceler. Bir şarkı mırıldanıp oldum derbeder. Bu sevgim beni harbiden de mahveder. Kardeşlerim yanımda dinlerler beni. Hani neredesin ben görmedim seni. Yoksun işte sen de kötü günümde be. Seviyorumlar filan harbi yalan be. Gözlerimi açtım artık anladım ben de. Sevgili aşk filan bunlar harbi yalan be. En iyisi sen boş koy yaşa hayatı. Hayırlısı böyleymiş diyelim biz de. Siliyorum geçmişi bununla bir hayır. Yazdığım besteler aklında kalır. Beynine vurdukça gözyaşı alır. Yine bir hüsrandayım yine dertlerde. Bu beste de benden sana hediye olsun. Sil gözyaşlarını yüzün gülecek dostum. Şimdi senden bir isteğim bir dua et be. Azat çimenin içi hep huzurla dolsun. Haydi sen de gel bana yaz bana yaz. Seviyorum ben seni anla biraz. İçimden bir ses bu nasıl bir an. Sözlerim var beni benden alan. Lay la lay la lay lay la lay lay la lay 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 la lay la lay.